Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda eTwinning'de yapılan on büyük hata nedir bunu öğreneceğiz. on büyük hatayı belirlerken hem il koordinatörlerinden hem de daha önce ödül almış etwinning faaliyeti yürüten öğretmenlerden faydalandığımı söylemek isterim. Anket çalışmasını yaparken kendi belirlediğim sorunların üzerine anketi uyguladığım öğretmenlerin de fikirlerini ekleyerek yirmi tane büyük hata belirledik. Bunlardan da on tanesini seçmesini istedim. Anket sonucunda ilk belirlediğimiz büyük hatamız ortak ürünle işbirlikçi ürünün birbirine karıştırılması. İkinci büyük hatamız çalışmaları öğretmenlerin yapması. Üçüncü büyük hatamız ise bazı fotoğrafların yan yana getirilip birleştirilip bir e-book oluşturulduktan sonra ortaya çıkan bu ürünün ortak ürün olduğunu düşünmeleri. Dördüncü büyük hatamız karma takımların veya ülke takımların oluşturulmadan projede ortak ürün veya işbirlikçi ürün ortaya çıkarmak. Beşinci büyük hatamız ise öğretmenlerin yanlış yaş kategorisindeki bir projeye dahil olması. Altıncı büyük hatamız ise TwinSpace'te yer alan forum alanının ya hiç kullanılmaması ya da yeterince kullanılmaması. Yedinci büyük hatamız TwinSpace'te yer alan sayfalar kısmının yeterince düzenli olmaması. Sekizinci büyük hatamız öğrenci yüzlerinin açık bir şekilde TwinSpace'te paylaşılması. Biliyorsunuz ki e-safety kurallarına göre öğrenci ad, soyadları veya kimliklerini belli edecek şekilde herhangi bir paylaşım yapılmamalıdır. Dokuzuncu büyük hatamız TwinSpace'te yer alan sayfaların draft yani taslak olarak bırakılması. Biliyorsunuz ki draft olarak yani taslak olarak bırakılan sayfalara denetleyiciler herhangi bir şekilde giriş yapamayacaktır. Onuncu büyük hatamız TwinSpace'te yer alan sayfalar kısmında öğretmenlerin ve öğrencilerin yaptığı paylaşımlarda okul adı, öğrenci adını tam olarak yazmaması.